Efendim herkese merhabalar. Ben Metin Mert. Bugünkü içeriğimizin konusu yabancı kelimelerle mücadele. Peki bu nereden çıktı diyecek olursanız hemen paylaşayım sizinle. Bir gün arkadaşlar ablamla yazışırken telefonda, WhatsApp'ta biliyorsunuz son dönemin çok kullanılan uygulaması WhatsApp'ta yazışırken ablama uzun uzun bir şeyler yazdım. İşte nasılsınız ablacığım, iyi misiniz, çocuklar nasıl vesaire vesaire vesaire. Bunlardan bahsettim, bahsettim, bahsettim. Yaklaşık olarak 15-20 satır yazı yazdım kendisine. Bir 10-15 dakika sonra bir baktım telefonuma bana ablam cevap göndermiş. Telefonumda görmüş olduğum cevaba çok şaşırdım ve çok üzüldüm. Aynı zamanda çok da güldüm. Benim 15-20 satır yazmış olduğum merhaba, selamlar vesairenin karşılığında ablam sadece ok yazmıştı arkadaşlar. Sadece ok yazmıştı. Buna hem çok güldüm, hem çok üzüldüm, hem de çok şaşırdım. Çünkü ablam belli bir yaşın üzerinde olmasına rağmen bu maalesef Türkçe'ye yapılan saldırılardan çok etkilenmiş olmalı ki ok kelimesi onun da diline maalesef yerleşmiş. Bakın belli bir yaşın üzerinde diyorum çünkü belli bir yaşın üzerindeki bir bayanın bunu kullanmasını düşünürseniz gençlerin vay haline. Gençlerin zaten nasıl konuştuğunu siz daha iyi biliyorsunuz. Belki 5 kelimenin 3'ü yabancı kelimelerden oluşuyor. Onun için sizlerden özellikle özellikle rica ediyorum. En fazla beni üzen kelimelerden birisi ve Türkçemizin maalesef kalbine ok gibi saplanan kelimelerden birisi budur. Lütfen konuşmalarınızda, yazışmalarınızda ok kelimesini kullanmayınız. Onun karşılığı var. Onun karşılığı varken ok kelimesini rica ediyorum ki kullanmayın. Ok kelimesinden sonra en fazla beni üzen kelimelerden birisi de bay bay. Bay bay meselesi o kadar üzücüdür ki daha çocuklarımıza, bebeklerimize daha küçücükken onlara bay bay dedirtiyoruz. Ve maalesef ta çocukluktan, bebekliklerinden başlayarak bu hatayı yapıyoruz. Lütfen şu bay bay kelimesinden de kurtulalım. Şimdi mesela video kelimesi. Video kelimesini kesinlikle kullanmıyorum. Bunun karşılığında görüntüyü kullanıyoruz ve hiçbir şekilde de kullanmayacağız. Onun için bütün YouTuber kardeşlerimden, arkadaşlarımdan ricam lütfen çektiğiniz kısa kısa filmler ya da işte her neyse onlara video demeyiniz arkadaşlar. Sizden çok rica ediyorum, görüntü kelimesini kullanalım. Perfect kelimesi de aynı şekilde son zamanlarda çok kullanılıyor. Drink kelimesi, see you, wonderful. Mesela başka bir yabancı kelime, relax ol. Relax ol nasıl bir garabettir? Bunu anlamakta zorlanıyorum. Başındaki kelime İngilizce, sonu Türkçe. Relax ol. Son derece kötü arkadaşlar. Bunu da lütfen kullanmayalım. Yine aynı şekilde söylemiştim. Wonderful. Emoji mesela son dönemde çok kullanılıyor. Emoji'yi de lütfen kullanmayalım. Emoji'nin yerine de ifade kelimesini kullanabiliriz. Please kelimesini hiç kullanmayalım.
En çok dikkatimi çeken kelimelerden biri de showroom. Lütfen, lütfen iş sahipleri, patronlar, sevgili patronlar, ne olur, ne olur showroom ifadelerini bu tabelalardan kaldıralım ve yerine teşhir salonu ifadesini kullanalım. Ve aynı şekilde pet shoplar arkadaşlar. Evcil hayvan dükkanı aslında tam Türkçe karşılığı. Pet shoplar da aynı şekilde son derece iğreti durmakta. Fokuslanmak. Arkadaşlar fokuslanmanın yerine de odaklanmayı tabii ki kullanabiliriz. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar time kelimesi. Time kelimesi de çok fazla kullanılıyor. Bunun yerine de tabii ki Türkçe kelimeler var ve onları kullanmalıyız. Yine aynı şekilde check kelimesi. Bu da çok kullanılıyor. Check etmek var. Bu da son derece ucube. Bunu da lütfen kullanmamaya gayret edelim arkadaşlar. Ve tabelalar konusu. Tabelalar konusu da en fazla beni üzen konulardan birisi. Ve en fazla dikkatimi çeken tabelayı sizinle paylaşıyorum. Allah aşkına size soruyorum. Sultanahmet Köfte Time ne demek? Yani güler misin, ağlar mısın? Sultanahmet Köfte Time. Bu tarz iş yerlerine çok rastladım İstanbul'da özellikle. Bu iş yerlerinin sahiplerinin her birinden özellikle özellikle rica edeceğim. Lütfen şu time kelimesini oradan kaldırınız. Sizden çok rica ediyorum. Böyle bir garabet olamaz. Böyle bir gariplik olamaz yani. Sultanahmet Köfte Time yani düşünebiliyor musunuz yani? Gerçekten çok komik. Kesinlikle ve kesinlikle bunları söylerken niyetim birilerini kırmak, üzmek asla ve asla değil. Çok önemli bir konuya dikkat çekmek için bunu yapıyoruz. Ve başka bir tabela. Barber's Shop. Barber's Shop nedir? Allah aşkına yani. Berber ifadesi çok rahat bunu karşılarken Barber's Shop nasıl bir özentidir bunu da anlamış değilim. Peki en önemli konulardan birisi bir seyahat esnasında arkadaşlar Kemerburgaz ve Bahçeköy yolu üzerinde bir tabela gördüm yine aynı şekilde. Bu tabela nedir arkadaşlar? Atatürk Arboretumu. Bakın bu ifade o kadar kötü bir ifade ki hiçbir şekilde Atatürk'le yan yana gelmeyecek bir kelime. Arboretum kelimesi aslında ağaç parkı manasında bir kelime. Ama ne hikmetse onu oraya kim koymuş onu bilmiyorum ama arboretum kelimesi son derece kötü ve son derece iğretidir arkadaşlar. Bakın yani dille uğraşan bir insan olarak özellikle de söylüyorum. İngilizce altyapısı az buçuk olan birisi olarak da inanın bu kelimeyi söylerken çok zorlandım. Siz tek seferde söyleyebilecek misiniz bilmiyorum. Atatürk Arboretumu. Gittiniz bu ağaç parkını gezdiniz, akşam birilerine anlatmak istiyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle hatırlamayacaksınız ve büyük ihtimalle de söyleyemeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü ben bile söylerken çok zorlandım. Buradan sevgili Sarıyer Belediyesi'nin değerli başkanına sesleniyorum. Lütfen o tabelayı oradan kaldırınız. Sevgili başkanım, çok saygıdeğer başkanım, lütfen sizden çok rica ediyorum. O tabelayı oradan kaldırın. Lütfen Kültür Bakanlığı'ndan ya da sizin kültür işlerinden ya da başka bir birimden ne olur destek alın ve o tabelanın yerine Öztürkçe bir kelime koyun. Sizden çok çok rica ediyorum.
Evet arkadaşlar, içeriğimiz bu şekilde. İçeriğimizi tamamladık. Bu bölümde sizlere yabancı kelimelerin kullanılmamasıyla alakalı bir hassasiyet oluşturmak adına paylaşımlar yaptık. Diliyorum ki faydalı olmuştur. Bir hassasiyet oluşacağını düşünüyorum. Size bir şarkının tekrar bölümüyle veda etmek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdi şarkımı paylaşmak istiyorum. Çok acemice bir şey biliyorum ama bir arkadaşımın talebiydi. Onu da kırmak istemedim. Şimdi paylaşalım. Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme acıdan bu sözlerim. Karşımda görsem dolar gözlerim. Hoşça kalın.